Hala üç katı. Karabasan kral. Abi hala üç katı. Hala üç katı. Vallahi Karabasan ya. Varsa yoksa kral burada. Karabasan.
Beri kavuluyor.
Biliyorsun sen de ince ince. Of.
Ceza veremeyecek.
Şimdi bir eşek gibi anır bakayım bir.
Ceza veremeyecek o benim Mehmet abim burada.
Senin Mehmet abi gitsin de kralını çağırsın hadi.
Kralı gelemez adam zaten imparator.
Babaları burada hadi.
Bir şey söyleyeceğim. Karabasan sana birazdan iyi basacağım ben, bekle sen.
Bir Mehmet abinin karşısında bir anır bakayım.
Oğlum kes sesini, cezamızı yapıyoruz.
Hadi.
Kes sesini la. Cezamızı yapıyoruz. Abi az önce yenildik. Mecbur cezamızı yapacağız. Çünkü o da yapmıştı. Ali Sait abi hoş geldin. Ali abi hoş geldin. Ali abi de burada. Sus oğlum sus. Ya hiç bu cezayı yapmak istemiyorum ha. A, E, A, E, A, E, A, E, A, E. Bu kadarı fazla lan sana zevzek herif.
Ooo, Gastri!
Şaka gibi ya. Şu yaptığımız cezaya bakar mısınız abi? <laughs>
Çüş! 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 <laughs>
Eyüp abi gitti sanırım ya da
Volkan abi hoş geldin Volkan abi. Volkan abi sapla. Volkan abi hoş geldin ya. Neredesin Volkan abi? Sapla bir kere sapla be abi. Bir kere sapla abi. <laughs> Volkan abi. Bu arada Karabasan kral. Ne var lan?
sesimiz aç. Zaten sabahtan belli on eldir a- anırttık seni. Bu sefer de sadakamız olsun sana hadi.
Bir şey söyleyeceğim. Evladımın evladı. Eyüp abinin pili mi bitmiş?
Hadi hadi. Bu sefer de sadakamız olsun sana.
Tamam tamam hadi hadi hadi. Hadi Eyüp, Eyüp iyi lan Eyüp. Gelsin.
Abi alırsa P K K'yı ters tekrar bize ceza verecek.
iki lira vereyim. Aç aç. Aç aç aç.
P K K'yı almaması lazım.
Tatildeyim. Oo abi. Aç aç. Ee, Eyüp abinle Eyüp abinle Mehmet abine iki T L vereceğim. Gelsinler.
Bir şey söyleyeceğim. O iki T L'yi al da bir yerine artık.
iki T L vereyim.
Terbiyesizlik yapma.
<laughs>
Terbiyesizlik yapma.
Oo! Abi beş K eşek oluyor.
Terbiyesizlik yapma. Üsluplu bir şekilde konuş.
Lan ne şime lan teneke. Hadi.
Baban burada, terbiyesizlik yapma.
Babam burada, evladımın evladı. Hadi yallah.
Babana karşı böyle konuşamazsın sen.
Hadi yallah. Saplıyor muyum?
İyi bakalım.
Abi şimdi vuran yaparsa vursun. beş K'yı andırıyor. beş K'yı andırıyor. Hadi.